Part bir. Ay şekerim çok yoruldum.
Evet çok yoruldum.
Hadi.
Lo lo lo. Lo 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 lo. Aa Barbie merhaba. Hoş, buranın da faturaları biraz eksik ya. Dakika bir ışıklar kapanıyor. Durun yanınıza oturayım. E ne yapıyorsunuz?
İyiyiz valla.
Evet iyiyiz valla.
Ay. Ay.
Hadi başlasın.
İyiyiz var hatta demin deprem oldu ya. Değil mi?
Evet.
Aynen ya. Ay. İmral. Hadi alışverişe kalk gidelim mi?
Evet.
Ah kızlar bekleyin. Size bir hediyem var. Yani bu alışverişinize parayı ben ödemek istiyorum.
Ah çok iyi olur. Teşekkür ederiz.
Şey değil.
Teşekkür ederiz Ken.
Bir şey değil tatlılar. Ee, şimdi ben ayağa kalkıp ben size eşya seçmek istiyorum.
Ah dur bir dakika. Ben sana alacaklarımı söyleyeyim ilk baş.
Evet alır.
Cupcake alacağım ben.
Ben de bir kek alacağım, havuç alacağım. Başka bir şey almayacağım.
Aa, ben de kızlar kurabiye alacaktım.
Tamam o zaman Ken.
Hadi başlayalım.
Sen al bu sepeti.
Hadi alalım.
Tamam.
Aa canım. Aa canım.
Oo canım.
<clears throat> Ay.
Çok zor açılıyor.
Bacaklarım acıdı. Aa tatlı şey alabilir miyim sepeti?
Tabii ki Ken.
Tamam oldu şimdi.
Tamam oldu şimdi. Şimdi biriniz cupcake istemiştiniz değil mi? Hemen sepetimi aldım. Biriniz havuç istemiştiniz.
Mısır.
Bir de mısır istemiştiniz.
Bir de cupcake.
Cupcake aldım canım. Hmm. Ben de ya da...
Kaşık malzemelerimi bunlar.
Kaşık kaşık.
Ah sanırım arkadaş seslendi bana. Neyse. Kaşık mı istiyorsun canım?
Evet.
Tamam. Hemen ben bunları kasaya ödeyip geliyorum.
Her şeyi döktün.
Ay.
Oho kızlar geldim. Ödedim artık eviniz. Şey gelmeyecek mi Şeyma?
Şeyma gelecek.
Tamam. Şeyma ile özel bir randevum vardı da onu bekletiyor. Onu bekliyordum.
Ha tamam o zaman biz seni bekletmeyelim, biz gidelim.
Tamam. Ben kendi yürüteceğim.
Ben geldim kızlar.
Ben kendi yürüteceğim.
Ben geldim kızlar.
Sen konuşuyorsun.
Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyim tatlım Şeymacığım. Ben biraz
Aa ben, aa Şeyma gidelim mi artık?
ben biraz alışveriş yapmaya geldim Ken.
Tamam.
Alışveriş yapınca seni ararım.
Tamam canım.
Tamam olur.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ay şekerim gidelim mi?
Merhaba kızlar.
Dur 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 dur.
Ben alışveriş yapmaya geldim.
Dur ben bunu getirdim.
Bir miksere bakacağım.
Bunun adı Merve.
Nasılsınız? Ben bir miksere bakacağım arkadaşlar.
Aa, merhaba Merve.
Hadi alalım. Hadi. Hadi. Merhaba kızlar. Ben alışveriş yapmaya geldim.
Evet, ben de geldim.
Şimdi alışveriş yapacağım kızlar.
Ben alışveriş sepeti alıp geliyorum işim var.
Ee, mikser almayı düşünüyorum. Ee, şimdi bir mikser alalım. Hadi ben eve gidiyorum kızlar.
Tamam.
Alışverişimi yaptım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abla dur, sana bir şey mi
Evet arkadaşlar, kek yapmaya başladım bile ben. Hayır. Hadi arkadaşlar, kek yapıyorum. Oo, kek yapıyorum. Yeter bu kadar. Beş kaşıkla döküyoruz. Un. Şimdi mikser, mikserle karıştıralım. Ondan sonra da kekimizi fırına atalım. İşte bu kadar yeter. Şimdi fırına katalım.
Başla.
İşte kekimiz pişti.
La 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 la.
Şimdi şöyle bir kekimiz oldu. İçinden çıkartıyoruz. Hazır. Çok güzel bir kek oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bir servise hazırlamam lazım. Ee, birazdan arkadaşım gelecek. Hepinize tekrardan hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İkinci partta görüşürüz. Bay bay.
Of hadi.
İyi seyirler. İkinci partta bekleriz.